Size geometrinin alfabesini öğretiyorum serisinde. Şimdi de O harfindeyiz. O harfi eşlik ve benzerlik konusunu içermekte. Diğer tüm harflerde olduğu gibi bu harfin de geometrinin başından sonuna kadar kullandığınız bir özellik olduğunu biliyorsunuz artık. Konuya geçmeden önce bu P D F'i bu videonun altındaki linkten ücretsiz bir şekilde indirebileceğinizi tekrar söylemiş olalım. Şimdi konuya geçebiliriz. Elinizde notlarınız var. Arkadaşınız bu notların fotokopisini çektirmek istiyor. Elinizdeki kağıt A dört. Arkadaşınıza verdiniz. O da A dörtte fotokopi çektirdi. Şimdi birbirinin aynısı olan iki sayfa var elinizde. Ve bu sayfalara biz birbiriyle eş sayfalar diyoruz. Çünkü oranlar eşit. İkisi de A dört. İkisinin de uzun kenarları aynı. İkisinin de kısa kenarları aynı. Peki arkadaşınız biraz cimrilik yaptı. Bunları A dört kağıdına değil de A beş kağıdına. Yani iki tane A beş bir A dört kağıdına eşit. Bir sayfa yerine iki sayfa kullanmak için böyle bir yola başvurdu. Ne oldu? Sizin yazınız yarıya, yarı ebata düştü. Kağıdınızda olduğu gibi. Her şey yarıya düşmüş oldu. İşte biz burada bir bölü iki oranında bir benzerlikten söz edebiliriz. Tam olarak benzerlik konusunu böyle başlatalım. Bir üçgende bu konuya değinmek istersek A B C üçgeni ve D E F üçgeninden bahsedebiliriz. A B C üçgeninde A açısı D E F üçgenindeki D açısına, B açısı E açısına, C açısı da F açısına eşit. Bunları bu şekilde verebileceği gibi bakın şöyle sıralayarak da verebilir. A B C ve D E F şeklinde. Burada birinci harf diğerinin birinci harfiyle eşdeğerdir. Yani A D'ye, B E'ye, C de F'ye eşittir aslında. Uzunlukların oranı birbirine göre değişmiş olsa da hemen çizelim. Ben sizin için şuradan bir üç, dört, beş üçgeni çizdim. üç, dört, beş ya da başka bir üçgen altı, sekiz, on üçgeni çizdim. Uzunlukların oranı burada üçe altı. Yani bizim az önce bahsettiğimiz arkadaş gibi yarı yarıya bir fark var. Fakat öyle olsa dahi burada beşe bakan, burada ona bakana eşdeğer. İkisinin de açısı aynı. Burada dörde bak, üçe bakan, burada altıya bakana eşdeğer. Bunların da açısı aynı. Uzunluk, burada bahsettiğimiz benzerlik oranı vesaire açıyı etkileyen bir durum değil. Çünkü açılar eşit olmak zorunda. Şuradaki açılar da birbirine eşit olur. Başka bir örnek üzerinde gösterelim. Mesela otuz altmış doksan üçgeni yazalım. Bakın otuz, altmış ve doksan üçgeni. bir, kök üç ve iki.
Diyelim uzunluğu değiştirdik ve bunları iki, iki kök üç ve dört yaptık. Görüyor musunuz? Açıda hiçbir değişiklik yok. Uzunluk değişiyor aslında. Başka bir üçgen olarak çizmek daha mantıklı olacak. Yani ben bunu aldım. Şurada bir üçgen olarak çizdim. Yine otuz, altmış ve doksan dedim. Bir, birin karşısında dört yapalım. Buraya da dört kök üç diyelim. Buraya da sekiz diyelim. Bakın uzunlukların oranı değişse dahi açılar tam anlamıyla eşittir. Az önce bahsettiğimiz üçgenimize devam edelim. Bu üçgende dostlarım A B C ve D E C şöyle bir fark var. Biri benzerlik işareti var, bir de eşlik var. Benzerlikten kasıt bakın tek benzerlik işareti, eşittirin üzerinde benzerlik işareti eşlik bahseder. Eşlikten bahseder. Yani ben özetle B'nin karşısına üç yazdım. B'nin karşısına üç yazdım. Burada E'nin karşısına eşit olduğu için altı yazdım. üç bölü altıdır bu üçgende benzerlik oranı. Yani bir bölü iki. A'nın karşısına dört yazdım. Burada D'nin karşısına sekiz yazacağım. C'nin karşısına ne yazalım? altı yazdım. O zaman F'nin karşısına da altının iki katı olan on iki yazmak zorundayım. Oranlar hep aynı. Eşit açıların karşısında, yani A ve D'nin karşısındaki açıların oranı altı, dört bölü sekiz, açı, A'nın karşısında dört, D'nin karşısında sekiz, e, B'nin karşısında üç, E'nin karşısında altı, C'nin karşısında altı, F'nin karşısında on iki. Bu üçgende benzerlik oranı bir bölü iki. Eğer bu bir çıksaydı bunlar eş olurdu. Birden farklı bir değer çıktığı için biz bunlara benzer diyoruz. A B C üçgeninde A D E ve B C E açılarını birbirine eşit görüyorum. Yani burası alfa ise eğer şurası da alfa olur. Şuraya beta dedim. Şuraya da teta dedim. Alfa artı beta artı teta eşittir yüz seksen derece. Bunu küçük üçgende görüyorum. Yani şu üçgende görüyorum. Peki büyük üçgene bakacak olursam alfa var, beta var. B açısına toplam yüz seksen olabilmesi için yüz teta kalıyor. Yani alfa, beta ve teta. Açıları aynı olan iki tane üçgene sahibim. Alfa, beta, teta, alfa, beta, teta. Şimdi küçükte alfanın karşısı, büyükte alfanın karşısı. Küçükte beta'nın karşısı, büyükte beta'nın karşısı. Küçükte teta'nın karşısı, büyükte teta'nın karşısı şeklinde oranlayacağız. İlk olarak küçük üçgende alfanın karşısının beş olduğunu görüyorum. Büyük üçgende alfanın karşısı buranın tamamıdır. Bunun da on olduğunu görüyorum. yedi artı üçte.
Küçük üçgende teta'nın karşısı yedi. Büyük üçgende teta'nın karşısı bunun tamamıdır. Buranın tamamı yani beş artı x'tir. Yazalım, beş artı x yazalım. beş artı x. İçler dışlar çarpımı yapmadan önce şöyle sadeleştirebiliriz. beş bölü onu bir bölü iki şeklinde yazabiliriz. on dört eşittir beş artı x. X eşittir dokuz olacaktır. İkinci heceyle devam ediyoruz. Dostlarım, kenarları birbiriyle oranlıyoruz ya benzerlikte. Bu oran açıortay için, kenar ortay için, dik için, çevre için, bunların dördü için de geçerli. Yani kenarların oranı bir bölü iki ise aynı açıdan çıkan açıortayların oranı da bir bölü ikidir. Kenar ortayların oranı da bir bölü ikidir. Diklerin oranı da bir bölü ikidir. Hatta çevrenin oranı da bir bölü ikidir. Oranı bir bölü iki olmayan, bir bölü iki olmayan sadece bir şey var. O da alan. O da bir bölü ikinin karesi. Ondan bahsedeceğiz ileride. A B C ve D E F benzer üçgen, eş üçgen demiyor. Deseydi yapıştırırdık biri. A G ve D H. Bakın eşit açıları zaten vermiş. Nereden anlıyoruz? Alfa, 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 alfa. Yani eşit açılar iki alfaya iki alfadır. A G'nin uzunluğu beş ise D H'ın uzunluğu dört. O halde burada A B C üçgeni ile D E F üçgeni arasında benzerlik oranı beşe dörttür. Açıortay oranları beşe dört ise kenar ortayda beşe dört, yükseklikte beşe dört, çevrede beşe dört. Hatta A'nın karşısında şuraya ben beş M yazarsam burada A'nın karşısı dört M'dir gibi. Çevre A B C kırk beş. Şimdi ben A B C beşe dört demiştik. Önce beşi yazdık, sonra dördü yazdık. Çevre A B C kırk beş. Diğerinin çevresi de X. beş olan kırk beşe denk geldi. dokuz katı dokuz katı X eşittir otuz altı santimetre olur. Hemen ardından bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Yine çokça kullandığımız, kullanacağımız özellikle dikdörtgen ve kare konusunda bir açılandırma, harflendirme sorusuyla karşınızdayız. Alfa ve beta. Alfa, beta ve doksan toplamda yüz seksen derece. Burada doksan ve beta var. doksan ve beta var. yüz seksen olması için doğru açıdan dolayı alfa eksik. Al, bu üçgende de sağdaki üçgende de alfa var, doksan var. yüz seksen olabilmesi için de buraya da beta yazacağız.
Üç açısı da eşit iki üçgen var. Benzerlik sorguluyoruz şu anda. altı sekiz on üçgenini gördük. Benzer olduğunu bize söylemiş mi? Söylememiş. Ama alfa beta doksanı görünce biz benzer olduğunu söyleyebiliyoruz. Beta'nın karşısıyla başlayalım. Beta'nın karşısı burada sekiz. Bu üçgende x. Alfanın karşısı burada altı. Sağdaki üçgende alfanın karşısı dokuz. X altı x eşittir dokuz çarpı sekizden yetmiş iki. X eşittir on iki santimetre olur. Evet dostlarım, bu harf bu kadardı. Bir sonraki harfte görüşmek dileğiyle.